Bu videoda sizlerle birlikte Almanca öğrenmeye başlandığında sıklıkla karıştırılan temel fiillerden olan sein ve haben arasındaki farkları öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Sein, Almanca'da olmak anlamına gelir, konum ve durum belirtmek için kullanılan bir fiildir. İngilizce'deki to be fiiliyle aynı anlamdadır. Cümleler Almanca'da geçmiş zamanda kurulmak istendiğinde aynı zamanda sein yardımcı fiil olarak kullanılabilir. Ancak burada önemli olan geçmiş zamanda kullanmak istediğimiz fiildir. Eğer cümledeki fiil geçmiş zamanda sein ile kullanılan bir fiil ise bu durumda sein yardımcı fiil olarak kullanılır. Haben ise sahip olmak anlamına gelir ve sahiplik belirtir. Akuzatif bir nesne ile kullanılır. İngilizce'deki to have fiili ile aynı anlamdadır. Cümleler geçmiş zamanda kurulurken aynı zamanda yardımcı fiil olarak haben da kullanılabilir. Bu yine kullanılan fiile bağlı olarak değişiklik gösterir. Almanca'da fiillerin yaklaşık %90'ı geçmiş zamanda haben ile kullanılır, geri kalanı ise sein ile kullanılır. Geçmiş zamanda sein ile kullanılan fiiller ile ilgili daha önceden bir video çekmiştim. Dilerseniz konu tekrar yapmak isterseniz bu videoya göz atabilirsiniz. İlk önce sein fiili ile başlamak istiyorum ancak örneklere geçmeden önce bu fiilin kişi zamirlerine göre çekimlerine bir göz atalım. Sein fiili düzensiz bir fiildir. Bu nedenle kişi zamirlerine göre çekimlenirken kurallara uygun bir şekilde çekimlenmez. Präsens'ta yani şimdiki ve geniş zamanda ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie sind ve sie sind olarak çekimlenir. Präteritum'da ise ich war, du warst, er, sie, es war, wir waren, ihr wart, sie waren, sie waren olarak kullanılır. Perfekt'te ise sein fiili gewesen olur. Yani sein fiilinin Partizip 2 hali gewesen'dir. Haydi şimdi bir de örneklerimize göz atalım. Ich bin Ezgi. Ich bin Ezgi. Ben Ezgi. Burada kendimden bahsediyorum. İsminizi söylerken, kim olduğunuzu söylerken ich bin kullanabilirsiniz. Ich bin Schüler. Ich bin Schüler. Öğrenciyim. Mesleğinizi ya da öğrenci olup olmadığınızı söylerken yine ich bin kullanabilirsiniz. Bu durumda herhangi bir artikel kullanmanıza gerek yok. Schüler, lise ya da daha küçük sınıflar için kullanılan bir öğrencilik kelimesi. Eğer üniversitedeyseniz Student demeniz gerekiyor. Eğer kadınsanız da Studentin kullanmalısınız. Ich bin fix und fertig.
Ich bin fix und fertig. Çok yorgunum. Burada bir durum belirtiyorum. Nasıl olduğumu söylüyorum. Bu nedenle burada sein kullanıyorum. Fix und fertig Almanca'da çok yorgun anlamına gelen bir kalıptır. Wo bist du? Wo bist du? Neredesin? Burada kişinin konumunu sorguluyorum. Bu nedenle burada sein kullanıyorum. Du bist beschäftigt. Du bist beschäftigt. Meşgulsün. Beschäftigt Almanca'da meşgul olmak anlamına geliyor ve burada bir durum belirtiliyor. Bu nedenle sein kullanılıyor. Er ist sehr freundlich. Er ist sehr freundlich. O çok arkadaş canlısı. Freundlich Almanca'da arkadaş canlısı anlamına gelen bir kelimedir. Sie ist in der Schule. Sie ist in der Schule. O okulda. Yine burada konum belirtiliyor. Bu nedenle sein kullanılıyor. Çünkü sein konum ya da durum belirtirken kullanılan bir fiildi. Burada dikkat etmeniz gereken şey her zaman olduğu gibi kullanılan özne. Çünkü kullanılan özneye göre kullandığımız fiilin çekimlenmesi gerekiyor. Bu nedenle sein fiilinin doğru bir şekilde çekimlenmesini kullanabilmek için öznenin kim olduğu oldukça önemli. Emma ist 29 Jahre alt. Emma ist 29 Jahre alt. Emma 29 yaşında. Yaşımızı söylerken de yine sein fiili kullanıyoruz. Sizler de dilerseniz videoyu şu an durdurup kaç yaşında olduğunuzu cümle halinde yorum olarak yazabilirsiniz. Es ist heute eiskalt. Es ist heute eiskalt. Hava bugün buz gibi. Aslında burada hava demek için es kullanıyoruz. Bu das Wetter'ı temsil ediyor. Günlük yaşantıda da genellikle das Wetter yerine es kullanılıyor. Burada havanın durumundan bahsediyoruz. O da çok soğuk. Bu nedenle yine burada sein kullanıyoruz. Wir sind im Kino. Wir sind im Kino. Sinemadayız. Burada konum belirtiyorum. Bu nedenle sein kullanıyorum. Wo seid ihr? Wo seid ihr? Neredesiniz? Burada yine birinin konumunu sorguluyorum. Bu nedenle sein fiilini kullanıyorum. Seid ihr hungrig? Seid ihr hungrig? Aç mısınız? Hungrig Almanca'da aç anlamına gelen bir sıfattır. Bu durumda yine karşıdaki kişinin durumunu sorguluyorum. Bu nedenle burada sein kullanıyorum. Ancak sorduğum kişiler birden fazla kişi topluluğu olduğu için burada seid kullanıyorum.
Sie sind im Park. Sie sind im Park. Onlar parktalar. Der Park Almanca'da park anlamına geliyor ve bu cümle içerisinde bir konum belirtme var. Bu nedenle sein fiilini kullanıyorum. Sie sind sehr nett. Sie sind sehr nett. Çok kibarsınız. Buradaki Sie resmi anlamlarda kullanılan Sie. Nett ise Almanca'da kibar, ince anlamlarına gelen bir sıfat. Sind Sie Herr Müller? Sind Sie Herr Müller? Siz Bay Müller mısınız? Burada bu sefer o kişinin kim olduğunu sorguluyorum. Kendimizi tanıtırken yine sein kullanıyorduk. Ich bin Ezgi dememdeki gibi. Başka birine siz şu kişi misiniz demek istediğinizde de sein kullanabilirsiniz. Sein fiili geçmiş zamanda genellikle Präteritum olarak kullanılır. Ancak bazı durumlarda yine Perfekt olarak da kullanılabilir. Ancak günlük konuşmada Präteritum olarak kullanılması oldukça yaygındır. Bunu bir cümle üzerinden incelemek istiyorum. Wir sind in Berlin dediğimde Berlin'deyiz demiş oluyorum ve şu an Berlin'de bulunuyoruz. Konum belirtiyorum. Ancak bunu geçmiş zamanda kullanmak istediğimde önümde iki tane seçenek var. Bunlardan biri Perfekt, diğeri ise Präteritum. Perfekt ile bu cümleyi kurmak istediğimizde Wir sind in Berlin gewesen. Wir sind in Berlin gewesen diyebilirim. Bu Berlin'deydik anlamına geliyor. Aynı zamanda Berlin'deydik derken Wir waren in Berlin. Wir waren in Berlin demek de mümkün ve bu günlük konuşmada daha sık kullanılıyor. Her ikisi de aynı anlama geliyor. Her ikisinin de kullanımı doğru. Ancak günlük konuşmada sein daha çok Präteritum olarak kullanılıyor. Başka bir örnek daha yapalım. Ich bin müde. Yorgunum. Ich bin vorgestern müde gewesen. Dünden önceki gün yorgundum. Burada dum diyebilmek için fiili Perfekt'te kullandım. Ancak aynı cümleyi şu şekilde de kurmak mümkün. Ich war vorgestern müde. Dünden önceki gün yorgundum anlamına geliyor yine bu cümle. Ancak bu Präteritum ile kurulmuş ve günlük konuşmada daha yaygın bir şekilde kullanılıyor. Sein'in aynı zamanda yardımcı fiil olarak kullanabileceğinden de bahsetmiştim. Bu durumda cümlenin geçmiş zamanda kurulması gerekiyor ve bu geçmiş zamanın Perfekt olması gerekiyordu. Buna bir örnek verecek olursak, Wir sind mit dem Auto zur Arbeit gekommen. Wir sind mit dem Auto zur Arbeit gekommen. İşe araba ile geldik. Buradaki sein'in kullanımı aslında bir yardımcı fiil. Çünkü bizim cümlemizdeki asıl fiilimiz kommen fiili. Konum değiştirme belirten fiiller geçmiş zamanda sein ile kullanılırlar. Bu da aklınızda bulunsun.
Bununla ilgili bir başka örnek yapacak olursak, Ich bin gestern im Hotel geblieben. Ich bin gestern im Hotel geblieben. Dün otelde kaldım. Burada bleiben fiilini kullanıyoruz ve bunu geçmiş zamanda kullanmak istiyoruz. Bunu geçmiş zamanda kullanmak istediğimizde sein kullanmamız gerekiyor. Bu nedenle sein burada yardımcı fiil oluyor. Evet, bleiben fiilinde bir konum değiştirme yok. Ancak bazı fiiller bleiben, passieren, werden gibi bazı fiiller geçmiş zamanda Almanca'da sein ile kullanılıyorlar. Şimdi gelelim haben fiiline. İlk önce bu fiilin de kişi zamirlerine göre çekimlerine bir göz atalım. Sonrasında ise örneklerimize geçelim. Ich habe. Du hast. Er, sie, es hat. Wir haben. Ihr habt. Sie haben. Sie haben. Her ne kadar düzenli bir fiil olsa da er, sie, es'te habt değil hat olarak kullanılıyor. Präteritum'da ise bu fiil hatte olarak kullanılıyor. Ich hatte. Du hattest. Er, sie, es hatte. Wir hatten. Ihr hattet. Sie hatten. Sie hatten. Haben fiilinin Partizip 2 hali ise gehabt'tır ve bu da haben fiiliyle kullanılır. Ancak sein fiilinde olduğu gibi haben fiili de geçmiş zamanda kullanılmak istendiğinde günlük konuşmada genellikle Präteritum olarak kullanılır. Ich habe einen Hund. Ich habe einen Hund. Bir köpeğim var. Haben fiili akuzatif bir nesneyle kullanılıyordu ve der artikel akuzatifde den olduğu için burada einen Hund olarak kullanıyoruz. Haben fiili genellikle isimler ile kullanılıyor ve akuzatif bir nesne alıyor. Morgen habe ich Geburtstag. Morgen habe ich Geburtstag. Yarın doğum günüm. Doğum günümüzün ne zaman olduğundan bahsederken Almanca'da haben fiili kullanılıyor. Başka bir örnek verecek olursak, Im Dezember habe ich Geburtstag. Yani doğum günüm Aralık'ta. Du hast recht. Du hast recht. Haklısın. Burada recht büyük harfle de yazılabilir, küçük harfle de yazılabilir. Her iki kullanım da doğru. Hast du Geschwister? Hast du Geschwister? Kardeşin var mı? Burada kardeşe sahip olup olmadığından bahsediyorum. Bu nedenle haben kullanıyorum. Die Geschwister Almanca'da kardeş anlamına geliyor. Türkçe'ye çevirdiğimizde tekil gibi gözükse de aslında bu kelime çoğul. Hast du heute Zeit? Hast du heute Zeit? Bugün zamanın var mı? Aslında Türkçe'ye çevirdiğimizde sahip olmak olarak değil de var olarak çevrildiğini görebilirsiniz. Bunu olumsuzlaştırdığımız zaman da Türkçe'ye yok olarak tercüme ediliyor. Eğer bir şeyin var mı şeklinde soru sormak istiyorsanız ya da bir şeyin var demek istiyorsanız bu durumda haben kullanmanız gerekiyor. Er hat keinen Hund.
Er hat keinen Hund. Onun köpeği yok. Az önce de bahsettiğim gibi bunu olumsuzlaştırdığımız zaman, yani haben fiilini olumsuzlaştırdığımız zaman Türkçesi yok anlamına geliyor. Sie hat morgen einen Termin. Sie hat morgen einen Termin. Onun yarın bir randevusu var. Der Termin Almanca'da randevu anlamına geliyor ve der artikeli akuzatifde den olduğu için einen Termin olarak kullanılıyor. Mein Baby hat Fieber. Mein Baby hat Fieber. Bebeğimin ateşi var. Fieber haben Almanca'da ateşi olmak anlamına geliyor. Eğer hastalandıysanız, ateşiniz varsa böyle bir durumda bunu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda grip olduysanız, üşüttüyseniz, soğuk algınlığınız varsa yine bu durumlarda haben kullanabilirsiniz. Wir haben ein gelbes Auto. Wir haben ein gelbes Auto. Sarı bir arabamız var. Yine burada sahip olduğumuz bir şeyden bahsediyoruz. Bu da sarı bir araba. Bu nedenle haben kullanıyoruz. Habt ihr Hunger? Habt ihr Hunger? Aç mısınız? Buna benzer bir örneği sein'da da vermiştik. Ancak orada kullanılan kelime hungrig kelimesiydi ve bu bir sıfattı. Hunger ise bir isim. Yani bunu açlığınız var mı olarak da tercüme edebiliriz. Ancak Türkçe'de bu yaygın olan bir kullanım olmadığı için aç mısınız olarak tercüme ediliyor. Sie haben ein großes Haus. Sie haben ein großes Haus. Onların büyük bir evi var. Yine burada sahiplikten bahsediyoruz. Bu nedenle haben kullanıyoruz. Haben Sie noch eine Frage? Haben Sie noch eine Frage? Başka bir sorunuz var mı? Eğer bu konuyla ilgili başka bir sorunuz varsa şu an videoyu durdurup yorum olarak bırakabilirsiniz. Die Frage Almanca'da soru anlamına geliyor ve die artikeli akuzatifde değişiklik göstermediği için yine eine olarak kullanılıyor. Haben Sie noch einen Wunsch? Haben Sie noch einen Wunsch? Başka bir isteğiniz var mı? Der Wunsch istek, dilek anlamına geliyor. Bitte haben Sie etwas Geduld. Bitte haben Sie etwas Geduld. Lütfen biraz sabırlı olun anlamına geliyor. Genellikle ben bunu telefonla bir yere aradığım zaman bir hizmet beklerken duyuyorum. Daha sonrasında ise wir sind gleich für Sie da. Yani kısa bir zaman içerisinde, kısa bir süre içerisinde sizin için burada olacağız anlamına geliyor. Haben fiili geçmiş zamanda daha çok Präteritum olarak kullanıldığından bahsetmiştim. Ancak tabii ki bunu Perfekt olarak da kullanmak mümkün. Bir örnek yapacak olursak, wir haben ein Auto.
Bir arabamız var anlamına geliyor. Letztes Jahr haben wir ein Auto gehabt dediğimde geçen sene bir arabamız vardı demiş oluyorum. Ancak bu Perfekt'te kurulmuş bir cümle. Bunu aynı zamanda Präteritum ile kurmak da mümkün. Anlamda herhangi bir değişiklik olmayacak. Bu durumda letztes Jahr hatten wir ein Auto demem gerekiyor. Yine bu da geçen sene bir arabamız vardı anlamına geliyor. Günlük konuşmada daha çok haben fiili Präteritum olarak kullanıldığı için letztes Jahr hatten wir ein Auto cümlesi günlük konuşmada daha yaygın kullanılıyor. Başka bir örnek yapacak olursak ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit. Zamanım yok. Gestern habe ich keine Zeit gehabt. Gestern habe ich keine Zeit gehabt. Dün zamanım yoktu. Bu Perfekt'te kurulmuş bir cümle. Bunu Präteritum'la kurmak istersek gestern hatte ich keine Zeit. Gestern hatte ich keine Zeit demem gerekiyor. Bu günlük konuşmada daha yaygın bir şekilde kullanılıyor. Haben fiilinin aynı zamanda bir yardımcı fiil olduğundan bahsetmiştim. Buna bir örnek verecek olursak ich habe mir einen Kaffee gemacht. Ich habe mir einen Kaffee gemacht. Kendime bir kahve yaptım. Burada aslında geçmiş zamanda kullanmak istediğimiz fiil machen fiili. Machen fiili geçmiş zamanda kullanılmak istendiğinde haben ile kullanılıyor. Bir başka örnek verecek olursak wir haben ein neues Auto gekauft. Wir haben ein neues Auto gekauft. Yeni bir araba aldık. Bu cümledeki asıl fiilimiz almak anlamına gelen kaufen fiili. Ancak ben bu cümleyi geçmiş zamanda kullanmak istiyorum. Bu nedenle haben fiilini yardımcı fiil olarak kullanıyorum. Öğrendiklerimizi pekiştirebilmek ve haben ve sein fiilinin kullanım alanlarını net bir şekilde tek bir sayfada görebilmek için kendimle ilgili küçük bir metin oluşturdum ve bu metin içerisinde farklı fiillere yer vermemeye özen gösterdim. Böylece haben ve sein'in kullanımını birazcık daha net bir şekilde anlayabilirsiniz. Ich bin Ezgi. Ich bin 33 Jahre alt. Ich bin Deutschlehrerin. Ich bin verheiratet. Mein Mann ist Robotikingenieur. Wir haben keine Kinder. Ich habe einen Bruder, aber keine Schwester. Mein Bruder ist 27 Jahre alt. Wir haben einen Hund. Er ist 3 Jahre alt. Er hat im Dezember Geburtstag. Wir haben ein Auto. Vor 4 Jahren haben wir unser Auto gekauft.
Bu videoda sizlerle birlikte haben ve sein arasındaki farkları öğrendik ve bol bol örnek cümle kurduk. Şimdi sıra sizde. Sizlerden ricam videoyu şu an durdurup ekranda gördüğünüz bu 12 sorunun cevabını yorum olarak bırakmanız. Boşluklara haben ve sein fiilinin farklı kişi zamirlerine göre çekimlenmiş hallerinin gelebileceğini unutmayın. Aynı zamanda bunlar geçmiş zaman içinde geçerli olabilir. Cevaplarınızı bekliyorum. Böylece öğrendiklerinizi kontrol edebilirim. Almanca öğrenirken öğrendiklerinizi pekiştirmek için Türkçe Almanca bir kaynak arıyorsanız oluşturmuş olduğum PDF dosyalarına göz atmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Bu PDF dosyaları içerisinde 1000'den fazla boşluk doldurma sorusu bulunuyor. Aynı zamanda cevaplarınızı kontrol edebilmeniz için bir de cevap anahtarı ekledim. A1 ve A2 çalışma dosyasında konular ile ilgili önemli ipuçları yer alıyor. Ancak B1 çalışma dosyasında tüm B1 konu anlatımı da var. Çalışma dosyalarında şu an indirim bulunuyor. Çalışma dosyalarını incelemek ve indirim satın almak isterseniz açıklama bölümüne göz atabilirsiniz. Almanca dil bilgisi kurallarını mantığını kavrayarak ve eğlenceli bir şekilde öğrenmek isterseniz de Udemy'deki kurslarıma göz atabilirsiniz. A1, A2 ve B1 seviyesinde oluşturulmuş bu online Almanca kurslarında dersler önceden kaydedilmiş videolardan oluşuyor. Aynı zamanda öğrendiklerinizi pekiştirebilmeniz için bir de ders sonrası mini testler ekledim. Derslere dilerseniz telefondan, dilerseniz bilgisayardan erişim sağlayabilirsiniz. Kurslara kayıt tek seferlik, yani aylık abonelik değil. Kurslara bir kere kayıt olduktan sonra kurs içeriklerine ömür boyu erişim sağlayabilirsiniz. Almanca kurslarımda da şu an indirim bulunuyor. Kurs içeriklerini incelemek, ön izlemesi açık olan dersleri ücretsiz izlemek ve indirimli bir şekilde kayıt olmak için açıklama bölümündeki linklere göz atabilirsiniz. Beni buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.